Aa.
Sen onu gidip vursana Begüm ya. Helal. B girmiş olamaz değil mi?
A geliyor A. Yo, benim bitti lan. Sol altında.
Hala Window'da.
Helal lan sana. Spike bizde, Spike bizde. Gel bana gel, bana gel, bana gel.
Pencere gelir. Helal.
Helalsin lan.
Onu nasıl satayım? O ne ya?
Direkt headshot atıyor.
Abi kolum dönmedi.
Bekle, açma, ben deyince aç. Bekle. Aç. Ee, büyük troll. Çözmez. Aha. Lan. <laughs>
T P, T P main, T P market, T P market. Aa, adam yanımdaymış lan.
Spike B'de düştü.
I have stun. I stand up.
Bir düşman kaldı.
What the fuck? Oğlum adam yanımdaymış.
Yerde kal. Bir düşman kaldı.
Sonuncu tüpte.
Tertemiz.
I'm I'm dead bro. I'm dead. I need help.
I'm gonna smoke, I'm gonna smoke for you.
Okay, I'm not dead bro.
Okay, you're not dead.
Down A. One enemy remaining.
He's blind, he's blind, go, go for it, go for it.
He's not blind.
I'm gonna bait, I'm gonna bait for you.
Wait, wait, wait. Ah. Bro!
Nice.
Abo! Ay! Hayır hayır hayır.
Allah'ım.
Görmediniz.
Koç olup hiçbir şey yapamam.
Görmediniz, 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 görmediniz. Görmediniz. Hayır, hayır kimse görmedi.
Neyi?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağ.
Oh my god. Oh my god.
Tek tabanca. Hep bunu.
Abi.
Kör vuruyor ya.
Kanka short girdi.
Spike A'da düştü.
yirmi. seksen.
kırk da ben vurdum.
Oh! Oy! İnanılmaz! İnanılmaz!
Helal lan sana. Oynuyor musun oğlum?
Bozuk sakinlik abi. Bozuk
Helal lan sana.
Küçük.
They're pushing two guys here.
Spike down A.
One spawn.
Last player standing.
All three here. All three here.
One enemy remaining.
Oh, one more. Maybe heal.
I hit him for fifty-five. Did anyone else hit him?
Yeah, me. Minus seventy-eight.
He's low probably.
He's probably low.
Nice. Wow.
Durun durun gene anladım bunu.
Oğlum bu film nerede?
Ha siktir.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aklım çıktı. Aklım çıktı.
Bunu da yaparsın abi.
Dibinde oğlum adam.
Mid'de şey A arkası seksen.
Böyle bir oyun yok, sıktığım yerden ben öyle bir şey olamaz. Kabul etmiyorum. Kabul Oğlum yayını izleyin ya. Yayını izleyin. Kanka ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Dava açacağım.
Dava
Viper'a dava açacağım.
Spike A'da düştü.
İnanmadım. Oğlum adam göreyim lan. Allah'ınız varsa lan. Oğlum Allah'ınız varsa lan. Götken vursaydım peki çok iyi göt olmaz mıydı?
Cypher, hurry bro.
Zıplayarak vurdu Cypher'ı kanka. Oha.
Yer gök aynağı.
Right.
They're pushing from left side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Ay! What the fuck? Kanka!
Burası.
We're gonna spike.
Coming. On mid.
Burası.
Just wait guys. Hide. Burada vuramazsam rezil olurum.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Sağda tepede olabilir.
Biliyorum.
Burası.
Tarasak mı şurayı?
Dur bekle. Bak biz. Alta bakıyorum, sen üste bak.
Tamam.
Düşman.
One more.
Bence de zor.
Sage yok.
Onu çok iyi yerim.
Ay.
Ay.
Heal'a döndü o.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hep suka, hep suka. Arkayı vollamışlar. A'ya geliyor bize. Nice oğlum be. A geliyor.
B'de düştü.
One more yellow. One more.
Yellow.
Maybe. One here, one here.
Bir düşman kaldı. Üç.
Last uh, main.
Hadi.
En azından yakalarsın ama.
Hadi abi. El al on bin.
Oğlum adam geldi lan. Ay.
Hayır.
Görüş kısıt. Bakın şimdi. Spike aldım. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. Dört.
Hayır. Kim hayır. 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 Ben info vereceğim.
Ananı indireyim. Ananı indireyim.
Son otuz saniye. Spike yerinde.
Benim pikini bekliyorum, ben piklemiyorum.
Three here. Two more. One more.
One, one more, one more, left side, left side here.
One behind. One behind. Two behind, two behind, two behind.
Okay, let's go, let's go, let's go. Helal be.
Just one guy city.
Nice.
Last was here. He's heaven I.
You want uh, ace?
Maybe slow. Maybe slow.
Buraya geçerse hiç kimse beni burada beklemez arkadaşlar. Güvenin bana.
Triple.
Six seconds left. That plant will be secured. Turco.
Oy! Turco.
Çekilin yolumdan. Bariyer.
Oo, ne oldu lan orada?
Kanka ultim boşa gitti ama la.
Ne adamsın ya. Line-up'a bak abi. Bize denk gelmez ki.
Oğlum ultim boşa gitti ya.